Milletvekili listeleri açıklanınca birçok tepkiler oluştu. Ee, en başına sarmak lazım. Kemal Kılıçdaroğlu neden istenmişti? İsteyenlerin büyük bir kısmı şuydu. Ee, kendisi örgüte yakındı. İşte gazeteciydi, S T K'larda vardı. Kemal Kılıçdaroğlu'na ya da Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın olan insanlara yaklaşabiliyordu. Dolayısıyla milletvekili olabilme ihtimali vardı. O yüzden Cumhurbaşkanlığı adaylığında, aday adaylığı sürecinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istiyordu. Bugün listeler açıklandı. Bunlardan listelere giremeyenlerin bir kısmı bağırıyor. Bir kısmı e, hala bir ümidi var. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olursa bürokraside yer alabileceğini düşünüyor. Şimdilik tepkisini biraz daha ertelemiş oldu. E, bir kısım kadın adayları, Kemal Kılıçdaroğlu bundan bir hafta on gün kadar önce saat yirmi birde yaptığı video konuşmalarından bir tanesinde e, kadınların bu toplumda çok daha fazla çalışma hayatında, sosyal hayatta daha fazla yer edineceğini belirtmişti. Ama kazanacak yerlerdeki kadın adayları çok düşük bir seviyede görüyoruz. Bunun için tepki gösterenler var. A K P yeni A K P'li milletvekilleri listelere koyarken Cumhuriyet Halk Partisi eski A K P'lileri listelere koyuyor diye kızanlar, eleştirenler var. İşte e, altı dönemdir milletvekili olup yine C H P listelerinden vazgeçilmez olan bir ismim. E, eşi başka İYİ Parti'den milletvekili adayı, e, karı koca milletvekili adayı, buna kızanlar. Hep aynı isimler olduğu için kızanlar. Hani ne bekliyorlardı bilmiyorum bu arkadaşlar, hani e, farklı yeni isimler, yeni yüzler oluşacak, dinamik bir kadro olacak falan mı bekliyorlardı bilmiyorum. Ve sonuçta büyük bir tepki var. Ama şunu söylemek istiyorum. Bugünün geleceği belliydi. Arkadaşlar sürekli olarak e, ülke için nasılsa bu insanlar bize oy verecek diye e, birileri bizimle resmen dalga geçiyor. E, bunlar nasılsa muhtaç, nasılsa işte iki kutuplu bir Türkiye var. Oraya vermezse bana verecek. Benimki de işte bana vermeyen oraya verecek. Böyle bir dünya var. Böyle bir Türkiye kurulmuş. Ne güzel. Herkes bu pastadan bir pay alıyor. Olan vatandaş oluyor. Vatandaş da bekliyor ki günün birinde sorunları çözülecek. Ama hep aynı kadrolara oy verdiğini de bir gün ve sürekli de kendisinin mecburen birilerine oy verdiğinde bir gün fark edeceğini ummak istiyorum. Alternatifsiz değilsiniz. Bugün tepki göstermezseniz on ay sonra yapılacak olan seçimden on ay sonra yapılacak olan yerel seçimde de E, size kimi adayların belediye başkan adayı olarak karşınıza dayatılacağını göreceksiniz. Siz gene mecburmuş gibi hissettirilecek ve gene gidip oy vereceksiniz. Ee, sürekli olarak arkadaşlar bugün zamanı değil, dur şimdi sırası değil, şu anda eleştiri yapmayalım diyorlar. Hayır, bu doğru değil. İşte sizin karşınıza sunulan listede bu çok belli oldu. Bir yanlış yapıldığı zaman o yanlışa o gün itiraz edeceksiniz. O gün itiraz etseydiniz yanlışlara bugün önünüze bu liste gelmezdi. İşte bugün sırası değil sonra yapacağız diyorsunuz ya. O gün itiraz etmediğiniz isimler ortada dolaşırken itiraz etmediniz ya. Bugün liste açıklandı. Hadi buyurun, buyurun ne yapacaksanız yapın. Hadi buyurun. Ne yapabilirsiniz? O gün itiraz edecektiniz. O gün güçlü bir ses çıkacaktı ki bu listeler yapılırken ya bir dur bak tepki var böyle de yapmayalım denilecekti. Ama bugün artık ne oldu? Çok geç. E, siz sürekli olarak bu durumda tepkinizi ortaya koymazsanız, sessiz kalırsanız, şimdi zamanı değil size dedirtirlerse ve siz de buna uyarsanız, eh daha siz çok başınızı taşlara vurursunuz. Daha çok birilerine oy vermeye, birilerine güç katmaya devam edersiniz. Birileri de hiç kusura bakmayın ama sizinle resmen dalga geçmeye devam eder.